Evet arkadaşlar, bugün sizinle şu çikolatayı deneyeceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pars'la beraber çok güzel bir yerdeyiz. Veronica Beauty Center'dayız ve Pars'la beraber bu Milka'nın Cowafer'ını deneyeceğiz. Çünkü ben hiç tatmadım. Pars, sen denedin mi hiç?
Vallahi hiç denemedim.
Bakalım nasılmış beyaz çikolata.
Açıp geliyoruz.
Açtık arkadaşlar.
Açtık arkadaşlar.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel paketlemişler. Milka, sen bu işi biliyorsun ya.
Çok güzel kokuyor.
Dur ben de koklayayım. Evet, çok güzel gerçekten. Pars, bir tanesini açar mısın bizim için?
Oh. Arkadaşlar. Arkadaşlar beyaz mı yoksa şöyle yeşil mi? Yeşil renk mi?
Ya bu Dubai çikolatası değil. O yüzden bence beyazdır. Çünkü üzerinde beyaz çikolatalı yazıyor.
Doğru bildim.
Nasıl? Allah'ım, şunun güzelliğine bakın.
Bir bölek mi arkadaşlar?
Harika.
Acaba içinde ne var?
<laughs> Çok güzel böldün.
Aynısı. Tadak hemen arkadaşlar.
<laughs> Heyecanlandın mı? Harika.
10 kat güzel.
Harika. Böyle içinde yoğun beyaz çikolata var. Dışı da beyaz çikolata. Beyaz çikolata sevenler kesinlikle bunu çok sevecektir zaten. Onun üzerinden kaç veriyorsun?
10.
Ben de onun üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar.
Eğer böyle videolar gelmesi için 10.000 like, 10.000 abone yapmanız lazım arkadaşlar.
Anlaştık.
Bir de arkadaşlar şöyle ısırıyorum. Duman geliyor aslında.
<laughs> Niye?
Ne bileyim ben. Bak.
Alanlar yoruma yazabilirler bize. Sizden görüp aldık diye yorumlara yazarsanız daha çok mutlu oluruz. Ama çok güzelmiş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Denemenizi istiyorum. Ve paketi açtığınızda diğerlerinin bozulma ihtimali sıfır. Çünkü hepsi kendi paketli.
Evet.
Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.